Herkese merhaba, Aysun ben. Bugün Nilüfer ile Nisan ayı fon dağılım önerilerimiz hakkında konuşacağız. Nilüfer, rica etsem senden son dönemki ekonomik gelişmeler hakkında kısaca bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki. Merhaba Aysun, merhaba herkese. Şimdi tabii en fazla konumuz seçim sonrasında ekonomi politikaları değişecek mi ve buna bağlı olarak piyasada yatırımcılar nasıl konumlanmalı? Dolayısıyla biraz daha buna odaklanarak anlatmaya çalışacağım ben bu yayında. Bildiğin gibi Aysun, seçim öncesi dönemde dolarizasyonun tekrardan arttığını, döviz mevduatlarında yükseliş olduğunu, yatırım fonlarında yine döviz cinsi varlıklara yatırım yapan fonların daha fazla tercih edilmeye başlandığını görmüştük ve yabancı yatırımcının da portföy yatırımlarını azalttığını, yani fon çıkışları yaptığını görmüştük. Buna eş zamanlı olarak da tabii döviz arz ve talebinin en kilit buluşturucusu rolünde olan Merkez Bankası da rezerv yönetimini kullanarak buradaki döviz ihtiyacını karşılamış ve döviz kurlarını yine de göreli olarak istikrarlı kalmasını sağlamakla birlikte rezervlerde belirgin bir düşüş eşliğinde bunu yapabilmişti. Dolayısıyla seçime aslında böyle bir atmosferde girdik. Ama hemen seçimden kısa bir süre önce Merkez Bankası'nın yaptığı beş puanlık faiz arttırımı sonrasında döviz mevduat gelişimine baktığımızda burada bir miktar yavaşlamada gözlenmişti. Özellikle B D D K'nın günlük verilerinden bunu daha hızlı bir şekilde takip etmek mümkün ve biz burada hemen seçime girdiğimiz hafta, yani öncesindeki hafta döviz mevduatlarında sınırlı da olsa bir düşüş başladığını gözlemlemiştik. Ve Merkez Bankası'nın da beş puanlık da bir faiz arttırımı beklenenin üzerinde bir faiz arttırımıydı. Biz her ne kadar iki buçuk puanlık bir faiz arttırımı beklentisinde olsak da yatırımcıların çoğu ve piyasanın geneli diye baktığımızda bir faiz arttırımı beklentisi hemen hemen hiç yoktu. Dolayısıyla ciddi bir sürpriz niteliğindeydi. Ve daha önemlisi Merkez Bankası'nın aslında böyle kritik bir seçim öncesinde bir faiz arttırımı yapabilecek durumda olması, yani sadece enflasyonu gözeterek böyle bir kararı alabiliyor olması aslında siyasi iradenin de uygulanan enflasyon odaklı politikaların arkasında desteği olduğunu göstermesi açısından çok önemliydi, güven verici bir karardı. Dolayısıyla da bunun arkasından yazılan yabancı yatırım raporları ve yurt içi yerleşiklerin dediğim gibi dövize yönelim eğilimlerinin azalması seçim sonrasındaki dönem açısından da bazı ipuçları barındırıyordu. Şimdi biz önümüzdeki döneme baktığımızda tabii ciddi bir döviz pozisyonlanmasıyla girilmiş olduğu için seçime artık bu noktadan sonra döviz kurlarında ilave bir yükseliş beklentisi kalmadığı sürece, ki şu anda ben bu beklentinin çok da artık kabul göreceğini sanmıyorum. Dolayısıyla döviz kurlarında ilave bir yükseliş beklentisinin olmadığı bir ortamda Türk lirası faizin de ciddi bir getiri sunması ve enflasyonu da artık enflasyonun üzerinde de bir koruma sağlayabilecek noktada olması E, tabii burada en azından kısa vadede hızlı bir şekilde döviz mevduatlarından terse dönüş, Türk lirasına biraz daha yönelim e, görme olasılığımızı arttırıyor. Yabancı yatırımcı raporlarına da baktığımız zaman seçim sonrasında olumlu görüşler geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla yabancı yatırımcı da bu seçim öncesinde azalttığı pozisyonları tekrardan arttırma eğiliminde olabilir. O nedenle hani Türk lirasının faizinin geldiği seviyeler, Mart ayı enflasyonu da yayınlandı. Orada da ciddi bir gerileme var aylık enflasyon seviyelerinde. Artık enflasyonun üzerinde bir reel koruma da sağlayabildiği için burada biraz daha döviz kurları açısından biraz daha rahat bir dönemde olabiliriz gibi görünüyor. Tabii böyle dönemlerde geçmiş tecrübeler bize şunu da gösteriyor. Merkez Bankası rezerv biriktirme eğiliminde oluyor böyle dönemlerde. O nedenle hani biz kurda nominal olarak tabii bir düşüş, kalıcı ve anlamlı bir düşüş beklemiyor olsak da en azından enflasyonun gerisinde kalan bir kur seyri, döviz kuru seyri göreceğimizi düşünüyoruz. Bu da tabii ki enflasyonla mücadele açısından Merkez Bankası'nın elini güçlendiren bir konu. Çünkü dediğim gibi hani kurun istikrarlı seyretmesi dönüp döviz kurundan enflasyona gelebilecek ilave yükleri de aslında azaltmış oluyor. O nedenle enflasyonla mücadele açısından da bunu olumlu bir gelişme olarak değerlendirebiliriz. Fakat bu tabii biraz daha hani kısa vadede dediğim gibi dövizde çok fazla pozisyonlanmış olunmasının getirdiği bir avantaj olacaktır. Bir de tabii yaz aylarında da turizm gelirlerinin devreye giriyor olmasıyla bir e, dövizde kurda bir rahatlama yine karşımızda olabilir. Fakat bizim daha uzun vadede baktığımızda örneğin Ekim, Kasım gibi artık bahar ve sene sonuna doğru geldiğimiz dönemde tekrardan enflasyon ana eğilimi odak konusu olacaktır diye düşünüyoruz. Dolayısıyla enflasyonla mücadelede de asıl kazanımı biz iç talebi soğutarak, ekonomik aktivitenin büyüme eğilimini yavaşlatarak sağlayacağımız için ben yine de yatırımcıların mali politikada gelebilecek ilave sıkılaşma adımlarına veyahut da kredi kartlarında gelebilecek ilave yavaşlatıcı adımlara ve tabii ki Temmuz ayında da ilave bir ücret ayarlaması olacak mı, olmayacak mı buna da odaklanacağını düşünüyorum. Ama en azından hemen seçim sonrasında çok kısa vadeye odaklandığımız zaman biraz daha Türk lirası lehine bir gidişat göreceğiz gibi görünüyor. Buradan çok kısa bir yurt dışından da bahsedeyim. E, yurt dışı peki bizi destekliyor mu diye bakarsak Fed'in faiz değişikliğine gitmediği Mart ayından sonra gelen sinyaller üç faiz indirimi senaryosuna Fed'in bu yıl için üç faiz indirimi senaryosuna sadık kaldığı yönünde. Piyasada kendini buna hizalamış durumda. Hatta şimdi biraz daha acaba üç de yapmaz daha az yapar mı endişesi de var. Ama bu piyasaya bir zarar veriyor mu diye baktığımızda aslında vermediğini görüyoruz. Çünkü ekonomik aktivite iyi gidiyor. Enflasyondaki düşüş tamam biraz Beklenenden yavaş olsa da aktivitenin güçlü seyretmesi ve bunun da tabii ki hisse senedi piyasaları başta olmak üzere olumlu karşılık bulması genel risk algısı açısından olumlu. Bizim gibi ülkelere e, sermaye akımları açısından da e, sonuçta bir faiz indirimi perspektifi var önümüzde. Hem bu arada Fed'den hem de Avrupa Merkez Bankası'ndan. Bu tip dönemlerde tabii ki gelişen ülkelere yönelik iştah biraz daha artabiliyor. Dolayısıyla biz o taraftaki görüşümüzü de, yani yurt dışının e, bizim açımızdan destekleyici olacağı yöndeki görüşümüzü de koruyoruz. Bir de yine önümüzde kredi notu açıklamaları olacak. Türkiye ile ilgili bu yıl için yanlış hatırlamıyorsam üç tane veya dört tane kredi notu açıklaması görmeyi bekliyoruz. Takvimlenmiş durumda. İlki de Mayıs ayında gerçekleşecek ve bütün kredi, yani üç kredi, büyük kredi derecelendirme kuruluşu S and P, Fitch ve Moody's'den hepsinden pozitif e, görünümdeyiz şu anda. Dolayısıyla oradan da gelebilecek pozitif haberler de e, gündemimizde olabilir diye düşünüyorum Aysun.
Teşekkürler Nilüfer bu güzel özet için. Ben de varlık sınıfı bazlı olarak kısaca biraz pozisyonlarımızdan bahsetmek isterim. Borsa İstanbul tarafından başlayacak olursak biz tarafında halen pozitif görüşümüzü korumakla birlikte hatırlarsanız geçen ay kazançlarımızın bir kısmını realize etmek amaçlı pozisyonlarımızda yerli hisse senedi ağırlığını azaltmıştık. Nisan ayında portföylerde aynı oranda taşımaya devam ediyoruz. Bunun altında yatan temel etken ise enflasyon hedefi doğrultusunda şekillenen para ve maliye politikaları ile yabancı yatırımcıların T L cinsi varlıklara talebinin artmasını bekliyoruz. Sırasıyla orta risk grubumuzda yüzde on, yüksek risk grubumuzda ise yüzde otuz oranında yerli hisse senedi fonu taşıyoruz. Düşük risk grubumuzda ise hisse senedi pozisyonlarımızı fon sepeti fonlarıyla taşımayı tercih ediyoruz. Faiz tarafına baktığımızda Merkez Bankası'nın enflasyonla mücadelesindeki şahin duruşunun ve bu duruşu yansıtan kararların yabancı yatırımcılığın ilgisini artırılacağını ve yurt içi yerleşiklerinde döviz talebini sınırlayacağını düşünüyoruz. Yerel seçimler sonrasında da maliye politikası adımlar netlik kazanmasıyla Türk lirasına daha istikrarlı bir seyir bekliyoruz. Bu sebeple döviz pozisyonlarımızın ağırlığında azaltıma gittik. Düşük risk grubunda yüzde on, orta risk grubunda yüzde kırk, yüksek risk grubunda ise yüzde kırk beş oranında döviz pozisyonu taşıyoruz. Çok kısa olarak tekrardan hayatımıza gelen para piyasası fonlarına da değinmek isterim. Merkez Bankası'nın bu sıkı duruşu devam ederken kısa vadeli T L faizlerinde yüksek seyretmesiyle tekrardan para piyasası enstrümanlara yatırım yapan fonlara ilginin arttığını görüyoruz. Bu fonlar arasında bulunan T bir İş Portföy Para Piyasası fonumuzda yatırımcılarına yüksek faiz ortamında belirli bir vade beklemeden günlük olarak yatırımları değerlendirme fırsatını sunuyor. Bunun son dönemki getirisini incelediğimizde ise yatırımcısına yaklaşık yüzde elli bir nokta otuz üçlük bir mevduat eşleniği sunmuş durumda. Tabii ki bu yıllıklandırılmış bir getiri. Bunun üzerinden yatırımcımız kaç gün fonda kaldıysa o kadar günlük kazancını alıyor. Üstelik bildiğiniz gibi para piyasası fonlarında otuz Nisan'a kadar da yüzde sıfır gibi bir stopaj avantajı mevcut. Faiz tarafını bitirdiğimize göre biraz altın konuşabiliriz. Altın tarafında yaşanan hızlı değer kazancı sonrasında fiyatlardaki artışın bir süre daha sınırlı kalabileceğini ve bu seviyelerden de biraz kısmi de olsa kar realizasyonu yapılabileceğini düşünüyoruz.
Bu sebeple altın pozisyonlarımızda bir miktar kar realizasyonu gerçekleştirdik. Sırasıyla düşük risk grubunda yüzde on, orta risk grubunda yüzde otuz, yüksek risk grubunda ise yüzde yirmi beş oranında altın pozisyonunu taşımaktayız. Son olarak yabancı hisse senetlerine de değinmek gerekirse Amerika tarafında faiz indirimleri yılın ikinci yarısında başlaması beklenirken büyümedeki güçlü seyir yabancı hisse senetleri piyasasını destekliyor. Biz de bu sebeple altın tarafındaki gerçekleştirdiğimiz kar realizasyonlarının bir kısmını yabancı hisse senetlerine aktardık. Orta risk grubunda yüzde beş, yüksek risk grubunda ise yüzde yirmi oranında yabancı hisse senedi pozisyonu taşıyoruz. Bu pozisyonumuzda ise T M G kodlu İş Portföy yabancı hisse senedi fonu ile portföylerde yer veriyoruz. Her zamanki gibi yatırımcılarımıza çeşitlendirilmiş bir portföy öneriyor ve diyoruz ki eğer temkinli bir risk profilindeyseniz yüzde kırk beş özel sektör borçlanma araçları, yüzde kırk beş temkinli fon sepeti, yüzde on altın fonundan. Dengeli bir risk profilindeyseniz yüzde otuz altın, yüzde yirmi beş temkinli fon sepeti fonu, yüzde yirmi beş özel sektör borçlanma araçları fonu, yüzde on yerli hisse senedi, yüzde beş Eurobond borçlanma araçları, yüzde beş yabancı hisse senedi fonundan. Risk toleransınız daha yüksek ise yüzde otuz yerli hisse senedi, yüzde yirmi beş altın, yüzde yirmi beş özel sektör borçlanma araçları, yüzde yirmi yabancı hisse senedi fonundan oluşan bir portföy öneriyoruz. Hangi risk grubunuza dahil olduğunuzu tespit edebilmeniz için İş Portföy web sitesinde ve İşte Fon mobil uygulamamızda bulunan risk profili anketinden yararlanabilirsiniz. Bu anket ile hem risk profilinizi öğrenebilir hem de risk grubunuza göre her ay güncellenen fon dağılım önerilerimize ulaşabilirsiniz. Peki yatırım fonlarımızı nereden alacaksınız? Fonlarımızı İş Yatırım, İş Bankası ya da TEFAS'a üye tüm banka ve aracı kurumlar aracılığıyla yatırım yapabilirsiniz. Detaylı bilgi için yenilenen iş portföy nokta com nokta tr web sitesini ziyaret edebilir, İşte Fon mobil uygulamamızı inceleyebilir ya da sıfır sekiz yüz elli iki yüz doksan otuz bir yetmiş üç nolu çağrı merkezimiz ile iletişime geçebilirsiniz. Nilüfer, çok teşekkürler verdiğin değerli bilgiler için. Herkese çok teşekkürler izlediği için. Mayıs ayında görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.